Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de artık düğün başlangıcını yapayım dedim. Bugün 16 Temmuz, beklenen gün geldi.
Şu an kuaförün önündeyiz.
Evet, kahvelerimiz alınıyor, onları bekliyoruz.
Evet, şöyle.
Saat kaç?
Kilitlendim.
Ne hissediyorsunuz?
Şu an kameraya kilitlendim. Şu an gerginliğim geçti, şu an iyiyim ben.
Duygu değişimi mevcut şu an damat ve gelinde.
Aynen.
<laughs>
Yerleşmeye çalışıyoruz şu an.
Bulmaya çalışıyoruz.
<laughs> Şimdi böyle güzeller güzeli bir kadın var yanımda. <laughs> Hayır, siz çok güzelsiniz.
Burada. Ah bebeğim, kendine bakıyor musun sen?
Sizi çok seviyorum. <laughs>
Ben de seni çok seviyorum. Bak.
İyi ki siz, iyi ki gerçekten her şeyimde, her şeyimde çok.
Ya çok teşekkür ederim. Mutlu musun burada?
Yani nişandan bu yana her şeyimde.
Ay çok teşekkür ederim.
Ya çok teşekkür ederim.
Hep gel, kahveye de gel.
Hep mutlu ayrılın. Evet. Sizinle çok daha fazla vakit geçirmek isterim.
Ya. Ay kırmadım bir yerini değil mi?
Yo, ben sizi kırmadım. <laughs> Evet, aynen.
Böyle sevgi pıtırcığı. Çok mutlu ol, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Erken diyordunuz hani. Şimdi makyajım hazır. Yemek yedim. O yüzden rujum birazcık gitti. Gloss da vardı normalde. Üstünden bir rutuş yapılacak. Şöyle sabahlığımlayım ama gelinliğimi giyeceğim birazdan. Birazcık böyle gözüm korktu. Gelinlik giymek birazcık beni yoruyor. Şimdi gelinliğimi giydim. Şöyle. Oturmak biraz zor, böyle fazulet gibi oturuyorum. Gelinlik giymek çok zormuş arkadaşlar. Net yani.
İbrahim selam ver. Merhabalar. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Beyza da geldi şimdi. Canlı yayın için herkes takip ediyormuş. Evet, hazır nazır bekliyorlarmış. Şimdi saç aksesuarımın ufak bir kesilme işlemi var. O yapılıyor. Daha sonra saçım yapılacak. Öyle size göstereyim, nefes alamıyorum. Zor. Her güzelliğin bir zorluğu var.
Ve ben hazırım. Saçım, makyajım tam istediğim gibi oldu. Şimdi bir de aynaya geçeyim. Orada da bir görün istiyorum. Hop, ay pardon.
Abi işte Ezgi sandıklarında çıkacağız.
Elinde kamerayla. Gel aşkım. Hazırız. Duhan ceketini şimdi giymedi. Daha sonra giyecek.
Yoksa erir giderim.
<laughs> Evet. Çok sıcak. Ben de işte böyleyim. Büyük bir gelinlik. Böyle işte.
Aman hakkımı ödeyemezsin.
Değerli konuklar, bugün Ezgi Holt ve Duhan Kerim Özden'in nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz. Belediyemize yapmış olduğunuz nikah merasimi başvurusu için herhangi bir sıkıntı gözükmedi. Fakat bir de sözlü olarak burada şahitlerin huzurunda nikah merasimini tamamlayacağız. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Ezgi Holt.
Anne adı,
Zeliha.
Baba adı,
Levent.
Damat bey, adınız, soyadınız.
Duhan Kerim Özden.
Anne adı,
Hatice.
Baba adı,
Ali.
Sayın şahitler, adınız, soyadınız.
Abdullah Avcı.
Melisa Açar.
Sayın Ezgi Holt, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi hür ve özgür iradenizle Sayın Duhan Kerim Özden'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Duhan Kerim Özden, Sayın Ezgi Holt'u kendi hür ve özgür iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitler, siz şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz değerli konuklar, sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Biliyorsunuz aile birliğinin kutsallığı çok önemlidir. Sizlere uzun, sağlıklı, ömür boyu mutluluklar diyerek sizleri karı koca ilan ediyorum. Ve nüfus cüzdanını sadece gelin hanıma değil, ortak veriyorum.
Yenge bas ayağına. Bas ayağına yenge. Ayağa bas yenge.
Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde sevgilim bir tanesi. Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Bahçada boş boş sararım yere düşmüş, sevdiğim komşu kızı alma dönüşmüş. Kara üzüm habbesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin.
Can kırıkan, gülü kırıkan, can kırıkan, gülü kırıkan, hey, can kırıkan.
Erik dalı gevrektir, amanı basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Yor yeşilim güzelim aman aman oy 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 oy. Kız nişanım bakıyor yeşilim güzelim aman aman. Vefasına dünyanın aman, yar yar aman.
Kaçamam, susamam, kapalı kaçış yolu. Delice bir sevda, delice bir tutku bu. Kaçamam, susamam, kapalı kaçış yolu.
Tavukları pişirmişem, acıyla çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, acıyla çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem.
Eller, eller, eller harika.
Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum. Olurum yine senin olurum.
Harikasınız.
Yakmış yine bu şalaya. Mahallenin deli.
Böyle oynuyoruz biraz.
Yolları taşlık, yok cebimizde 5 kuruş harçlık.
Hepinizin peki bu kamerayı öğrenmesi ve ustalaşması.
Bence ne yapalım biliyor musun? Herkes tek tek konuşsun mesela şu anda.
Evet, şu an olabilir. Mesela ben şu an ayağımda şu terlikle, şu kıyafetleyim.
Ezgi, sen benimle gelsene bir.
Ne oldu?
Burada
Yol gösterir sana. Apo!
Ve düğün sonrası sabahındayız. Gerçekten çok güzeldi. Hiç bu kadarını tahmin etmiyorduk. Beklentimizin çok çok üstünde eğlendik. Beklentimizin üstünde katılım vardı ki gelmeyen insanlar da vardı. Gerek tatilden dolayı, gerekse hani şehir dışında olmalarından dolayı gelmemişlerdi. Ona rağmen gerçekten pist hiç boş kalmadı. Selen elinden geldiğince canlı yayın yapmaya çalıştı sizlere. Yani çok güzeldi. Sabahından itibaren çok güzel geçti. Gelin almamız, kuaför esnası, düğün esnası, danslarımız çok güzel oldu. Hiçbir problem yaşamadık, unutmadık. Herhangi bir kaza çıkmadı. Ki benim valste gerçekten hani atraksiyon <laughs> hareketlerim vardı. Duhan'ın beni kaldırması gibi. Hani orada ayağımızın en ufak kayması Allah korusun, hani kazaya sebebiyet verebilirdi. Öyle bir şey olmadı. DÜĞÜNÜMÜZ yaklaşık 12'ye doğru falan bitti. Daha sonra biz gelin odasına geçip orada bir after party yaptık. Bayağı da arkadaşımız vardı. Kalabalıktı. Oradan yaklaşık 2'ye doğru falan çıktık. Öyle yani güzel geçti. Gayet iyiydi. Bize müsaade ettiler birazcık. Zaten müzik falan çok açmadık. Yani kısık sesle açtık. Hani eşyalarımızı falan toparlarken aslında oynuyor gibi bir şey olduk. Ben zaten gelinliğimi çıkarıp direkt dış çekimde giydiğim elbiseyi giydim. Çok güzeldi. Gerçekten ilk girişte Duhan'a dedim ki sonunda ya, hani gerçekten bu kadar zamandır bekledik ve sonunda. Hani hem 7 yıllık bir ilişkinin sonu hem de bir yıldır pandemiden dolayı bu evliliği beklememizden kaynaklı bir şükür çektik. Dileyen herkese inşallah, orada hep bunu dua ettim. İsteyen herkese nasip olsun. Çünkü şu anda pandemiden dolayı işte ne olacağı belli değil. İnsanlar sürekli bir karamsarlık içerisinde. İnşallah tez zamanda sizler de böyle muradınıza erersiniz. Sizler de bu şekilde güzel bir gün geçirirsiniz. Biz çok mutluyduk. Hala telefonlarımız çalıyor. Nasıl bir gündü, çok güzeldi. Hayatımda gittiğim en güzel düğündü. Bunları duymak bile bizi o kadar mutlu ediyor ki Allah'ıma şükürler olsun ki bunu da atlattık. Ve artık sizlerle düğün sonrası ne yapılıyorsa, yani ev vlogları, temizlik, bu tarz şeyler çekeceğim. Çok fazla uzatmayın. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Eksikleri ya da size göre hani hoşunuza gitmeyen şeyler illaki olmuştur ama bu benim hayalimdi ve ben kendi hayalimi gerçekleştirdim. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Bu arada sesim de kısık. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.